Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Keçiören'de bulunan Ortadirek Ayakkabı işletme sahibi Zafer Gürcan'la birlikteyiz. Zafer Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, bizler deyiz.
Allah iyilikler versin.
Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Kendim Kırşehirliyim, e, evliyim, dört çocuğum var. Ondan sonra e, bu mesleği kendi dedemizden kalan bir meslek, babamızdan öğrendiğimiz bir meslek. Aile şirketiyiz. Yani
Burada ne zamandan beri hizmet veriyorsunuz?
burada yedi senedirden beri hizmet veriyorum. Kendime ait, kardeşlerimin de var. Kendimize ait olan bir işletme yani. Devamlı bu işletmeyle meşgulüz yani.
Aslında bu işin çıraklığından geliyorsunuz.
Aynen öyle yani.
Aileden öğrendiğiniz, aile büyüklerinizden.
Aynen öyle. Kendimizi bildik bileli ailemizden, dedemizden ta gelen bir işletme olduğu için ona devam ettiriyoruz yani.
Sizler de devam ettiriyorsunuz.
Aynen öyle.
İnşallah çocuklarınıza diyelim.
İnşallah nasip.
Ee, peki ürünlerinizi bakalım, e, neler var burada? E, biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, yani en küçük yeni doğan çocuktan en yediden yetmişe kadar diyeyim. Hepsi bizde mevcuttur yani. Yani ayakkabısından, sporundan, terliğinden, çantasından yani e, ne ararsanız var. Bizim mağazamızda hepsi mevcut olan bir ürünler var yani.
Sadece ayakkabı da yok gördüğüm kadarıyla.
Yani evet çanta da var, kemer de var. Yani hepsi var yani. Yani gerektiğinde okul çantası bile satıyoruz yani.
Peki ürün tedariğini nereden gerçekleştiriyorsunuz?
Genelde e, İzmir'den, Konya'dan, ondan sonra İstanbul'dan. Yani genelde burada Ankara'da var mesela e, bazı aldığımız yerler mesela. Genelde elimizden geldiği kadar en iyi yerlerden, en iyi çalıştığımız abilerden tedariğimizi yapıyoruz sağ olsunlar.
Çünkü Ankara'da her yerde bu kadar çok çeşit yok.
Yok, genelde aynen öyle yani.
E, siz farklı illerle çalışıyorsunuz muhtemelen.
Genelde İstanbul, İzmir, Konya yani. Bunlar.
Bölge halkı bu konuda çok şanslı.
Yani elimizden geldiği kadar en trend modelleri getirmeye çalışıyoruz yani.
Süper. Peki aslında vücudumuzun tüm yükünü taşıyan yer ayaklarımız, e, ve çok önemli bir iş yapıyorsunuz genele baktığımızda.
Evet.
E, talep doğrultusunda müşterimiz sizlere ağrı veya herhangi bir sorunla geldiğinde, e, nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Ya tabii ilk önce nasıl bir ürün istediğine Bakıyoruz. Mesela şimdi bazı bir ayakkabı vardır, kundura mesela. Yani bazı kişiler onu tercih eder. Bazı kişiler de mesela rahat ve ortopedik bir ayakkabı olmasını ister. Onlar da zaten bizde mevcut bay ve bayan olarak yani. Onlar da elimizden geldiği kadar olmasa bile firmalarımızdan şey yapabiliyoruz yani, isteyebiliyoruz onları yani. Yaptırıyoruz yani.
Herhangi bir şikayet doğrultusunda siz...
Yok. Aynen öyle, firmaya belirtiyoruz. Sağ olsun firma sahipleri de bu konuda bize yardımcı oluyorlar yani.
Peki ürün değişikliği veya iade konusunda nasıl yardımcı oluyorsunuz? Onları da bir söyleyelim.
Ya ürün değişikliğimizi bir hafta on gün içinde yapıyoruz yani. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Kullanılmadığı sürece değişimimiz mevcuttur. İade konusunda da e, mesela yerine çekini veriyoruz mesela. Yeri tekrar sonra gelip on beş gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra alabiliyorlar yani.
Şahane. Bunu kurumsal firmalar bile yapmıyor ama sizler sağlıyorsunuz.
Aynı. Evet, aynen öyle. Onu yapıyoruz.
Burada da önemli olan müşteri memnuniyeti olduğu için tabii ki.
Ya tabii şimdi ne kadar da olsa kendi e, semtimizde önemli olan budur yani.
E, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine ayakkabı girince daha da önem arz ediyor. Hata yer vermiyor çünkü. E, ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda?
Yani bu konuda e, elimizden geldiği kadar kendi gayretimizi, bu iş artık yani dediğimiz gibi dededen gelme bir mesleğimiz olduğu için artık her şeyini biliyoruz. Yani müşterimiz elimizden geldiği kadar en güzelinin hizmetini vermeye çalışıyoruz yani.
Fiyat politikası olarak, kalite olarak e, nasıl görüyorsunuz kendinizi bu konuda?
Yani kalite olarak yani e, ismimiz gibi orta direk ayakkabı ama orta direğin biraz üstündeyiz yani.
Hı hı.
Fiyatlarımız da belki biraz müşterilerimiz şey olsa da ama ürünümüzü giydikçe, tanıdıkça bizi bırakmıyorlar sağ olsunlar.
Zaten sizi diğerlerinden ayıran özellik de biraz da bu aslında.
E, aynen öyle. Evet.
Siz sadece satışı yapıp hani bırakmıyorsunuz.
Önemli.
Tabii ki de burada sürekli bir şekilde alışveriş yapmasını sağlıyorsunuz.
Yok. Tabii bizdeki önemli olan, çünkü aile müşterisi olduğu için bizde bizim için önemli olan o zaten. Yani biz müşterimizi gelip geçici değil yani daimi görüyoruz. Mesela yedi yıllık esnafım burada.
Hı hı.
yedi yıl boyunca da gelen müşterilerim var mesela benim. Buradan da değil, Ankara'nın bütün bölgesinden gelen müşterilerimiz var yani.
Çünkü sürekli bir e, yenileme olarak bu sektör e, aylık olarak ayakkabı da alabilir veya herhangi bir kemere ihtiyaç duyabilir.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Bir de e, modeller devamlı değişen modeller oluyor. Genelde bayan ayakkabılarına falan değişiyor modellerimiz mesela. Yani.
Model, yeni modeller geldiklerinde mesela sosyal medyanızdan paylaşımda sağlıyorsunuz değil mi?
Tabii paylaşıyoruz. Yani iki tane sosyal medyam var. Zafer Gürcan, e, Orta Direk Ayakkabı diye, Orta Direk Ayakkabı Şentepe diye Instagram hesabım var. Direkt yeni gelen ürünleri direkt oraya atıyorum, paylaşıyorum zaten. Onun da çok büyük faydasını görüyorum zaten.
Süper. Peki Orta Direk Ayakkabı lokasyon olarak Ankara'nın neresindedir ve nerelere hizmet ediyor?
E, Şehit Kubilay Mahallesi, bin yedi yüz otuz bir Sokak, No iki A, Keçiören, Ankara. Şentepe son duraktadır. Muradiye Camisi'nin yanında.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişime sosyal medyalarınızı tekrarlayalım.
E, mağaza numaramız yok ama cep numarasından olabiliyor.
Tabii ki.
sıfır beş yüz otuz beş dört yüz yedi on dört elli altı.
Sosyal medyanızda zaten söylediğiniz gibi.
Aynen öyle. Direkt de kendi numaram zaten. Direkt birebir kendim ilgileniyorum zaten.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hem Ankara halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok sağ olun.
Ne demek?
İşimin uzmanıyım.